Biraz bunları bizle paylaşır mısınız, özetler misiniz?
Tabii tabii. Biz şimdi ben kendim şahsen çok güreş seven biriyim ve meraklıyım. Bölgemizdeki bütün güreşleri hemen hemen hepsini kaçırmadan takip ediyorum. Bu güreşlere gelmeden önce de yine bölgemizde yapılan güreşleri takip ettik. Oradaki eksikleri falan tabii gördük. Daha önceki yıllarda ben e, daha önce Büyüklü, Büyüklü'de de bu güreşleri düzenlemiştik. Tekkeköy'de düzenlemiştik. Pek acemisi de değiliz. Yani bu düzeni sağlarken pek de zorlanmadık ama tabii ki bir emek sarf ettik. Burada belediyede çalışan arkadaşlarımızın gerçekten çok büyük emeği var. İşte burada bize Büyükşehir Belediyesi'nin özellikle bu platformlarda falan desteği oldu. Bunların burada e, ahenk içinde bir düzenli bir şekilde kurulmasını sağladık. Böyle bir güreş öncesi çalışmamız oldu.
Evet, e, ben sizi kutluyorum. Temizlikten e, misafir e, ağırlamaya, karşılamaya, efendim hemen hemen görev yapan, kısacası e, Tekrumelitv e, yapımcıları, teknik ekibi, elemanların da gösterilen ilgi bir ayrı özellik taşıyor.
Ya o yok, ben o şimdi tabii ki siz daha buradan kalktınız, İstanbul'dan buraya geldiniz, misafirimizsiniz.
Teşekkür etmek istiyoruz bu konuda.
Biz burada herkesi gerçekten gerek işte ağalarımızı gerek güreşçilerimizin hepsinin konaklamaydı, yemekli, işte burada günlük ihtiyaçları konusunda onları yapmak zorunda. O bizim görevimiz. Yani onları biz hiçbir şekilde yani böyle bir özel bir durum gibi görmüyoruz. O bizim yapmamız gereken şeyler yani. Onu gönül rahatlıkla söyleyebilirim.
Peki efendim, tekrar kolay gelsin, sizi kutluyoruz.
Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Biz sizlere tekrar işte gelip buralara kadar yoruldunuz. Ee, böyle bir günde Tekkeköy'ün ismini Türkiye'ye, dünyaya duyurdunuz. Biz sizlere çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Ve çalışmalarınıza bundan sonra da başarılar diliyoruz.
Tarlada buğdayım var deme, ambara girmeyince, ah ne hayırlı evladım var deme, el kızının koynuna girmeyince, ne iyi karım var deme, elde avuçta kalmayınca, ne iyi dostum var deme, zor günleri görmeyince. Allah Allah, illallah, Muhammedur Resulullah. Çeyrek finalde baş pehlivanlara hep beraber alkışlarla diyelim maşallah. Allah derman versin.
Evet, Tabii ki burada Tekkeköy Arena diyorum artık. Tekkeköy Arena'da muhteşem bir ambiyans var. Muhteşem bir cumartesi günü cetvel hakimlerimizden Samsun'un yetiştirdiği bir değer. Evet, şu an Metin Şenel yanımızda. Hocam kolay gelsin. Cetvelde neler yaşanıyor bugün? Tekkeköy'de katılımlar nasıl?
Şu anda güreşlere katılım çok yüksek Tekkeköy'de. Güzel bir havada, güzel bir organizasyon içinde. Belediye Başkanımız Hayati Tekin'in büyük katkılarıyla bu güreşi gerçekleştirmiş oluyoruz. Güreşlerimiz heyecanlı, güzel geçiyor. Seyircilerimiz güzel. Burada şu anda da Tekrumelitv Televizyon'u bize bu fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Türk Güreşi adına. İlginizi daha çok bekliyoruz sizden.
Peki e, cetvelde hangi hakemlerimiz var? Biz okuduk ama biraz da senden dinleyelim.
Cetvelde Ankara'dan e, Hüseyin Kağızman hocamız var. Samsun'dan Hüseyin Kanik hocamız var. Ve ben Metin Şenel olarak güreşlerin düzenli bir şekilde salınması için eşleştirme kurallarını yapmaya çalışıyoruz.
Metin hocam, şu an Tekkeköy'de muhteşem bir manzara var. Adeta e, bir vücut haline gelmiş seyirci Tekkeköy'de. Herkes oturuyor. Sevgili yönetmenim Volkan Urel de bunları ekrana getiriyor. Çünkü bu mozaiğin tüm katılımlarını ekranlara taşımak lazım. Bu konuda bu uyum koordinasyonu açısından neler söylemek istersin?
Buraya özellikle bu güreşi yaptırırken Karadeniz yöremizdeki güreşlerin az olmasından sebep burada güzel bir güreş yapılması için federasyonumuzdan özellikle çok bilinçli, çok en yüksek değerdeki hakemlerimizi, hakem hocalarımızı buraya atattırdık. Ve şu andaki buradaki düzenin sağlanması, bu gidişatın iyi olmasının sebebi tecrübe ve federasyonumuzun bize sağladığı katkılardan dolayıdır.
Peki kolay gelsin. Burada Kadir Birlik de var. Tabii herkes e, taşın altına elini koyuyor.
Tabii, evet, merkeze.
Şu an e, ezan-ı Muhammediye okunuyor. İlginç bir manzara var. Güreşçilerimiz, atasporu güreşçilerimiz, pehlivanlarımız ezan okunurken görmüş olduğunuz gibi ananelerine, geleneklerine ve göreneklerine, ibadete bağlılıklarını bir kez daha Türkiye'miz gerçeğinde ortaya koyuyorlar efendim.